Misin ya? Etiketi.
Ben de editörlük yok ki artık. Beni banladın ya kanalda.
The clear evening skies provide the perfect backdrop for our
Aa, amına koyayım.
Okie dokie.
contestants to turn the calm into chaos, leaving a trail of destruction on their path to glory.
Yazma izni yok. Chat'e erişim izni yok. Hiçbir şey yok.
Biz eskiden ne rütbeli adamlardık. Benim de Discord'da moderatörlüğüm vardı.
Benim de vardı da ben çok kötü <laughs> kullandım onu.
Taking damage. In a stylish move, the Vogues are opening Vault one.
Uygar. Uygar.
Evet.
That was our first elimination of this match, and in all likelihood, not the last.
Yalnız yayında sesimizi yüzde bir yapacaksan hiç yayın yapmayalım boşuna.
And not even a polite hello before they got started.
Kanka yok canım.
Well, Scotty, sometimes actions
İki mi? Yüzde iki.
Yok hocam. Var, açık olacak yani.
speak louder than words.
Mal herif ya. Bir saniye.
Hadi.
Bana mı diyor?
Sesimiz aynı yani.
Aha benim sesim.
We've seen our first team wipe, and it's not pretty.
Parayı aldılar ya.
The Vogues got the cash box.
Hepimiz aynıyız çocuklar. Şuna bakmayın.
kırk yıllık yapmayın. Bak.
The Boundless just made their return to the arena.
Nasıl info veriyormuş eskiden Uygar, duyuyor musun?
Dümdüz adam geldi diyor.
Kanka beni niye yalnız bıraktınız diyor sadece. Şimdi bak ne diyor? Kilisenin üstünde iki adam var. Birisi aşağıya atladı diyor.
Guardian turret active. Gas mine time.
Bak ne güzel info ver.
A cash box now belongs to Vogues. Their next move could be crucial
Ya Uygar.
Aha.
here.
Geliyorlar lan.
The Vogues have kicked off a cash out.
A contestant has hit a streak, eliminating opponents one by one.
Allah.
Öyle bir şey yok.
Efendim diyecektin hocam.
I'm back.
Buyurun. Keşke saatte biraz bassaydım.
Ananı avradını.
Not today. A daring cash out steal foiled at the last second.
Ulan Uygar eskiden ne güzel info
Someone call for a doctor?
Team wipe calamity for
oynuyormuşsun şu oyunu.
Oğlum hala oynuyorum.
Şimdi info...
Erdem Hoca siklemiyor beni amına koyayım.
Ben var ya bak Uygar bugün ne düşündüm biliyor musun? Bak beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
Beni görüyor musun?
Ee, yok göremiyorum hoca. Oyundayım.
Ee, bugün düşündüm ki kanka sen o kadar Finals girmiyorsun ki artık. Her dediğime hayır diyorsun ki ben ismimdeki S M G'yi artık kaldırmayı düşünüyorum.
the Boundless are re-entering the arena.
Haydi. Hocam oynuyorum ya.
Hayır hiç oynamıyorsun kanka. Bak hocam burada şahit. Seni elli kere çağırdık elli kere hayır dedim.
Ya hocam ama ayıp ediyorsun şu anda.
Yalan mı kanka ama?
Benim güzel oynayışıma laf ediyorsun şu anda. Amına koydum salakları.
Ben senin güzel oynayışına bir şey demiyorum. Oynamıyorsun diyorum.
Ben bu oyunun Türkiye'de misyoneri olmak istiyorum. Senin yaptığın hareketlere bak.
Jolting you back to action.
Aha.
Kanka başta bok gibi geliyor. Sonradan alışıyorsun ama tadına.
Aha. Orospu çocuğu seni.
Ya içilmeyecek gibi değil. Güzel.
Aa!
Sadece ben beri tadını çok fazla sevmedim.
Hocam.
Tabii. Belki bardak bardağa döküp içine bir şey daha katsan belki bastırabilir.
Öyle bastırır. Bilmem, belki kola daha hoşuma giderdi.
Yok be kanka, kola bok gibi.
Hadi.
Oğlum viskiyle zaten ya Berry gidiyor ya Red Bull gidiyor amına koyayım.
Ay, son saniye kaybettik amına koyayım ya.
Yok, viski kola seviyorsun.
That's a cash out by the Vogues.
Neyse sen.
Evet.
Uygar viski kola sever misin?
Vault four, go!
Severim.
A new vault in the arena. The ultimate omen of mayhem here at the finals.
Seviyor musun? Jack Cola mı yoksa yoksa şey mi? Johnny Walker mı?
Yok, denemedim Johnny Walker'ı.
Nasıl denemedim lan Johnny Walker? Sen? Jack Cola mı? Johnny Cola mı?
Jack kola.
Jack Cola.
The Ultra Rares are in pole position. The Boundless picked up a cash box.
Rezilliğe bak ama yarak gibi oynamışız.
Go for cash out C.
Kentucky viski daha çok seviyorum.
Kentucky ben de daha çok seviyorum ama tabela içemiyorum.
The Tough Shells have kicked off a cash out.
Çarpıyor mu?
Not a stale moment yet, and we just passed the
İyi şey yapalım, Discord'a geçelim.
Ya geri zekalı bu herif ya.
Sponsors must be thrilled, and I'm sure they're
Bitirdin mi?
Ha.
eager to see what the second
E, bitir öyle geçelim.
Zapped back to life.
Young Fly on the track.
The Boundless are back and ready to avenge that team wipe.
Şey yap. Kendini hazırla. Ya da bilmiyorum. Zorlamayayım.
Ay ananı sikeyim ya.
Şeylere var. Çünkü onu da bitir.
Bunun üstüne.
Hayır lan şimdi değil, yarın.
Hadi yürü yürü yürü.
Ufalaklı ufalaklı.
Bakalım hocam.
Bak beni hiç şey yapmadı geçen sene. Bir iki fırt aldım. Kafam güzel oldu. Ama çok mutluydum yani. Ama götü dağıtmadım.
The Ultra Rares have commenced a cash out.
Kafası normal çalışanın bu evde yeri yok.
Deploying a surprise.
Hayır ya, Allah kahretmesin, çalıyorlar. Girin.
Uygar, Can Koyun Baba hala sizde mi yaşıyor?
Hayır, bizde yaşamıyor.
Kim onu?
Kaldır beni.
Bora orada mı hala?
Bora burada.
İlet bakayım ona Buse'yi sikiyor.
Ya amına koyacağım arkada ya.
Uygar.
Kanka işim var şu anda.
İletsene ona, iletsene.
Uyuyor. Bu odada değil.
That could be a game changer.
Ha. Mesaj.
A team wipe Mishap for the Boundless. Cash out confiscated by the Ultra Rares.
Ya da şey çok güzel.
Will they make this a spree, I wonder?
Hiç içtim mi bilmiyorum. Gentleman Jack.
Hmm.
Harika amına koyayım.
Ben de viski o tarz bir şey içeceksem genelde sek içiyorum.
Aynen.
Deploying turret. Gas mine dropped.
Yok lan amına koyayım. Biraz daha böyle
Dropped a mine.
Our contestants are basically printing money in the arena today.
bastıracak bir şey içilebilir belki.
Cash outs and commotion.
Ya şart işte bir dubleyi koyuyorum ya tek buz
A real treat for the viewers.
Hı.
They might have to start adding
Time to bounce.
ya da sek.
extra zeros to the scoreboard.
Onu direkt şat atıyorum tek dubleyi.
Allah. Ben Gentleman içtim.
The Tough Shells completed a cash out.
Gentleman'ı sek değiştim. Sek kanka çok fena amına koyayım. Şey gibi lan.
Ha.
Benzin gibi amına koyayım.
Oh, a new vault. This is going to get very interesting very fast.
Ya işte tek dubleyi o yüzden ben şat atıyorum. İşimi defalarca yapmak yerine bir kere yapıyorum.
Şat atıyor.
Bir buçuk iki dakika yanıyor.
Hı.
Mis gibi oynuyor mideme.
A contestant is really
Hı.
Kafası direkt geliyor.
cutting through the competition.
Valla ben onu daha önce yılbaşında içtim.
The Tough Shells are busy wriggling into a vault.
Güzel sarhoş etti. Ama tatlı sarhoş etti. Şeyli. E, Red Bull'la içtiydik.
Nerede ipne?
The Vogues are back and ready to avenge that team wipe.
Hepsi de vodka mı diyor?
Beni bitirden vodka. Ben viski kafasına bayılıyorum amına koyayım.
The Boundless will need to reboot.
Arming a mine.
Team wipe.
Viski güzel. Viski bazen benim mideme rahat yapıyor.
I guess they'll find their boundaries.
No flatlines on my watch.
Viski harika bir şey.
The Tough Shells scooped up a cash box.
Şey vodka ama vodka beni şey yapıyor. Başka bir adam yapıyor yani. Vodka içmeyeli yıllar oldu ama. Bıraktım vodka içmeyi.
Cash out complete. A little nest egg for the Ultra Rare.
Uygar sen ne içiyorsun kardeşim? En sevdiğin içki nedir?
Tekila.
Tekila.
He.
And there's another vault available for our
İla.
He.
Tekila da güzel bak.
cash-hungry teams.
Şey mi? Ee, kokteyl mi yoksa şey mi?
Şat.
Tuz yalayıp limon sıkmalı mı?
Aynen. Limon sıkma.
Unlimited potential for our match now as the
Harbi mi lan? Ben
He.
Boundless are opening a vault.
öyle içmiyorum tekila.
Nasıl içmedin ya?
Valla ben hep kokteyl içtim tekila.
Our contestants will need to stay focused out there.
Tekila Sunrise. En sevdiğim kokteyl benim.
Another minute to go.
The clock is ticking and the teams need to step up.
Bira içtim Meksikan usulü.
Yok. Biranın mı?
Tuzlu tuz limonlu.
Bira.
Bardağı buzlu bardağı tuza bandırıyorsun ucunu.
Hı.
Altını.
Yok.
İçine limon sıkıyorsun.
Shoot for cash out B.
Hı.
Bira.
Yok hiç içmedim.
Tuzunu yala yala bira için bayağı güzel oluyor.
Allah Allah.
thirty seconds left for our contestants to change the game.
Tuzu yala limonu sık tekila iç.
Every minute counts.
Cana bak.
The Tough Shells have respawned.
Don't unplug just yet, folks. This match just headed into overtime.
Uygar çık oyundan da iki muhabbet edelim. Zaten Discord'a geçeceğiz.
Oğlum ediyoruz işte.
Yok göreyim yani seni. Görüntülü muhabbet edelim. Ben seni görüntülü arıyorum oraya mı açmıyorum?
Aa.
Oraya mı oraya mı açmıyorum? Seni göresim var kardeşim.
Dur kanka. Ben o zaman canlı yayına sana görüntümü vereyim.
Yok verme. Bana direkt kendini göster. Aç videonu göreyim.
Kanka kırk sekiz saniye dayanabilir misin?
Düşün bakalım.
Şeyi aldım. Ee, A K skin'i.
Kendine.
Volkan.
With only thirty seconds to go, our contestants are still bringing the action.
Volcano. Çok güzel.
Let's see who has the nerve to make
Bugün onu bir dene.
Ama nerede o ipne?
Ee,
Hı?
Kalın kasa. Kalın kasa ne demek?
Böyle bir şey.
ten seconds.
Ah, internet bug'a girdi amına koyayım.
Evet.
Kalın kasa. Yapmadık sonra. İstanbul.
Öyle mi?
Sonra şey yaptım ben buna. Gittim Dost Kayalı'nı sordum. O çalışıyordu bir ara Dost Kayalı. O dedim. Yok dedi, bugün çalışmıyor falan.
ability in the arena.
We've got our standard default arena lined up today, folks, but I'm pretty sure we'll see some exceptional action.
Oho, benim oyun hayvan gibi kasıyor.
Allah iyi yaptı ya piç.
The Ultra Rares are opening Vault two.
Tıraş o.
Kanka kamerayı kapatıyorum ben ya.
Bana göre haftada bir.
Aynen.
Aa, kamerayla ilgisi yok.
İyi. Evet. Ee, Araba.
The Steamrollers are back and ready to avenge that team wipe. The match is starting to heat up as the Ultra Rares...
Uygar.
Ay ananı sikeyim ya. Hocam yayın hayvan gibi kasıyor. Neden?
Bak bu adam ne oynuyormuş Finals'da eskiden.
Fantastic steal by the Steamrollers.
Placing a turret. I got you.
Uygar illa.
Okay, let's go.
Uygar.
Efendim.
Bir, bir e, internetine bir reset at istiyorsan kanka. Yarram gibi çünkü. Sonra yayına gir. Ne dersin?
Taking damage. One less to worry about. Reloading.
Bu sorunun cevabını hayatım boyunca bir daha alamayacağım.
Hayır alacaksın kanka. Hop. Aldım ben. Aa orospu çocuğuna bak. Arkamızda bak.
Hala cevap yok.
Kanka reset atarsam şu anda oyun bitiyor. Şu ay.
Bitsin kanka. Quick cash girmiyor mu? Aa, World Tour giriyorsun. İkinci tura geçiyorsun.
Evet.
Doğru.
Kasıyor bir de amına koydum.
Oğlum ne oynuyormuşuz?
Toxic trap set.
İki ya götünü sikeyim ya.
Setting a mine. Turret placed.
Aha. Amına koydum evladı seni. Bir de cam basıyor orospu çocuğu. Aha.
O da atmadı.
Mal amına koyayım. Wipe yiyeceğiz.
Harbiden ha.
Allah Allah.
Complete team wipe for the Ultra Rares.
Aldılar mı ya? İşte bu be. Amına koyduk.
Our first cash out goes to the Ultra Rares.
Alamadı orospu çocukları.
Let's see whether they can keep that momentum going.
Oynanıştaki değişim şey gibi. iki bin iki ile iki bin yirmi dört arası A K P'nin değişimi.
Kamera.
There's a new vault to fight for in the arena.
Oh.
Ne oldu?
Capture Vault four.
Yok hoşuma hoş şeyimdeyim şu an.
The Steamrollers are putting the squeeze
Güzel ya.
Keyfimdeyim yani.
on Vault three.
Enemies at Vault four.
İki tanesinin kafası güzel.
Aynen.
Yumuşak.
Aynen. Yumuşak. Şey ama çakır ama yani.
Ve hızlı da içtik. Ona rağmen şey yani. Benim öyle.
Uygar biz giriyoruz Discord'a.
Tamam.
Ben bir şey station'dan giriyorum. Hocam P C'den geliyor.
Şey station. Tamam hocam.
Tamam geliyoruz hemen. Hadi bay bay.
Jump pad ready.
The Ultra Rares got hold of a cash box. It's the Overdogs out in front. Half of this match has been played now.
Turret deployed.
The competition is getting fierce.
Gas mine deployed. Gas mine armed.
These teams sure have got the sponsors humming with excitement.
The Ultra Rares just jump-started a cash out.
Gas mine set.
The Overdogs got the cash box.
Rocket out!
Yeah! Clear.
The Tough Shells will need to try again.
Using defib.
Team wiped.
They were a little too shellfish with their strategy. A contestant is weaving through opponents. For our contestants, it's like high-stakes dodgeball, but instead of a ball, it's enormous chunks of space rock. Fun!
The Steamrollers have a cash out in the works.
Gas mine time. Toxic trap set.
Our contestants are basically printing money in the arena today. Cash outs and commotion. A real treat for the viewers.
They might have to start adding extra zeros to the scoreboard.
The Ultra Rares have just completed a cash out.
Capture Vault five.
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
Gas mine armed.
One contestant doesn't seem to like rigid structures. Wonder how much will stand when they're done.
Doctor's here.
The Tough Shells denied a cash out. Great steal.
Aggressive and impressive.
Dur be ya. Hı, hocam ne haber? Alo. Alo.
A vault is being jimmied by the Ultra Rares.
Alo.
Turret deployed.
Geliyor hocam sesin.
A wipeout and a setback for the Steamrollers.
Steam has got to be coming out their ears now.
Go to cash out A.
Niye böyle ya?
Only a minute on the clock now.
Let's hope Our contestants have some juice left in the tank.
The Steamrollers have respawned. Let's see how they bounce back.
No time for bathroom breaks just yet, as this match just went into overtime.
The Ultra Rares have a cash out in the works. Ah, I love this part of our show. Who will get to the new vault first?
Gas mine dropped. Deploying a surprise.
Ah. Alo.
Geliyor ses. Bakayım.
Watch out, over here.
Shielding! Hurry inside!
Eee,
Looks like a team wipeout for the Steamrollers.
They were on the wrong side of that leveling.
Aha çalıyor.
Cash out nabbed by the Tough Shells.
That gamble paid off big time, Scotty.
Yardım et. Gençlik olmak
We're down to the last thirty seconds.
Amına koydum. Cana bak.
Time to put their game faces on, Scotty.
Vay amına koydum.
ten seconds left.
Finale kaldık lan. Kazandık lan. Wipe yedik ama kazandık amına koyayım.
Rares are the team to beat in the final round.
Finale mi kaldınız?
Evet. Oh. Son maç hocam.
Hı hı.
Şimdi bir ka- kamera eklemem lazım ama.
Ekran aç bize.
Yayından izleyemiyorsunuz mu? Ezik makdolar.
Yok, izleyemiyorsun.
İzlersin gir.
Hı hı.
İzleyebiliyorsun yazamıyorsun. Aa, Twitch.
Nereden yayındasın şu an? Kick mi?
Hı hı.
Amiş. Bende var mı ki ya Twitch? Sen sarımsak mı diyorsun hocam? Sarımsak.
Sarımsaklasak da mı saklasak diyorum.
Şemsiye.
Sarımsak.
Lise lise.
Börek nasıl?
Öf, acıktırmayın beni gece gece yine ya.
O da iyi.
Hamdeli nasıl Uygar? Hamdeli.
Of, hamburger hocam hamburger.
Hamburger Almanya'da bulunur.
Now, the Tough Shells against Ultra Rares.
Aslında Hamburg'un bir ürünü olduğunu biliyor muydunuz hamburger? Ha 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 ha.
Stage is set. It's showtime.
Hamburg.
Aferin. Biliyormuşsun ha.
Sikkırıkları size. Siz daha yoktunuz dünyada.
Bunlar bildi hiç
Exceptional teams are ready to battle it out for the top spot.
Time to bounce.
The team that reaches twenty thousand will be crowned the winner.
Diye düşünüyordum.
I've said it before and I'll say it again.
bilgin kim ama?
Don't blink, folks. You won't want to miss a moment.
Ya öyle bir internet şeyi oldu ki.
Oğlum İsmail abi yazıyorum çıkmıyor Uygar.
Hı hı.
Nasıl çıkmıyor kanka?
Güzel.
Twitch.
Yayında olan şeyin yok mu? Takip etmiyor musun sen beni?
iki E değil mi Uygar? İsmail abi.
Evet, iki.
The Tough Shells grabbed a cash box.
Defibrillating.
Seni Yoshiko'ya yapayım mı?
Aha.
Yok lan dur düşünürüz onu.
Amına koydum evladı.
Hadi.
İnternet kasıyor.
Uygar'ın yayını açtı.
Vay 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 vay
Çok ping var ya. Amına ki.
Tabii tabii tabii.
Back in action.
vay vay. otuz sekiz kill falan patlar bunun üstüne.
Run to cash out B.
Yap şunu hocam. Movement medium'u göster bize.
Jump pad ready.
Cash out in progress thanks to the Tough Shells.
O kadar abartmayalım da.
Keltoşlar Tarikatı. Oo, Uygar çok delay ya yayını.
Ananı sikeyim.
Uygar şu an sarımsaktan bahsettiğimiz muhabbetteyiz. O kadar delay var şeyinde.
Sarımsaktan biz neden bahsettim ya?
Wait, what just happened, June?
Bayağı
Round
Guardian turret active.
sarımsak, sarımsak mı diyorsun sen değil mi?
This match is on fire.
Drop the mine.
E benim ama bir buçuk dakika falan var o zaman yani.
Arming a mine.
Börek mörek dedim.
The first team wipe has landed.
İki buçuk dakika.
Let's see how that affects things in this round.
Hamburger diyor şu an Uygar. Uygar niye bu kadar delay koydun lan yayınına?
Ben koymadım kanka. Ya internet şu an yarrak gibi olduğu için delay atıyor. Bakayım mı? Nasıl bak?
Uygar kafanı sola çevir de Uygar gameplay izleyelim. Bak şey bitrate'ini düzeltmiş.
The Tough Shells
Ay ay ay.
Hayvan gibi lag var ama Uygar'da.
Evet, ona rağmen kazanıyoruz ya. Kafayı yedim ama.
Uf.
Aha.
Oyunun bitince sen bir reset at kanka.
Wakey, wakey, back to the battle.
Bir kere takmam lazım. Değil.
Ananı sikeyim, yanarak öldüm. Pardon ya, ne bileyim amına koyayım.
Orada kaldırılır mı amına koyayım? Al işte.
Ouch! The Ultra Rares suffered a wipeout.
Geri zekalı.
An unwanted and an unwanted turn of events, Scotty.
Ha, sisten giremiyorlar ama. Ölüyormuş değil mi? Aha! Aha!
Cash out theft started just now.
Üstüne bak.
<laughs> Fare fare fiş.
By that contestant. It's in. The Ultra Rares make a bold cash out of the match.
İşte bu. Motherfucker man.
The Ultra Rares just made their return to the arena.
Uy Galil'den jump'tı. Okay.
The Ultra Rares are busy unsealing Vault two.
Danger down there! Defib's working its magic.
The Ultra Rares swooped up a cash box.
Go for cash out station A.
Ananı avradını. Amına koyayım seni. Sniper.
I have a cash box. Let's do it. Enemy got me.
Ölecek amına koyduğum. Nasıl bir kasmadır bu ya?
Back in action!
Parayı al git ya.
I got the cash box. Shoot for cash out C.
Teammates back!
Thank you.